Hepinize yirmi dört Nisan sabahından günaydın. Evet, dün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'ydı. Ve aynı günde maalesef hiç istemediğimiz, tabii ki kimsenin arzulamadığı bir olay gerçekleşti ve bir deprem oldu. Ee, Türkiye, canım ülkem, canım İstanbul'um ve kıyıları maalesef depreme hala hazır olmadığını bir kez daha gösterdi. Dün çok enteresan bir şey, ben hatta geçen Instagram hesabımda da yazdım. Dün gece yazdım. Abi yani candan daha önemli insanların malıydı. Yani şöyle malıydı. Ee, adam toplanma yerine arabayla geldi. Arabalar dört sıra yapmış. iki sıra iki sıra. Ee, inanılmaz derecede kimsenin umurunda değil. Yani ben arabamı koydum mu tamam, bitti iş. Ambulans geçecekmiş. İşte itfaiye geçecekmiş. Allah korusun daha büyük bir deprem olsaydı diyorum. Allah korusun. Yani kimsenin umurunda değil. Aman arabam orada dursun. Aman araba burada dursun. Aman araba şurada dursun. Ama motorum orada dursun. Kaldırımlar martı dolu. Ya ben anlamadım arkadaş. Yani vallahi anlamadım. Dün Allah korusun büyük bir şey olsaydı biz ne yapacaktık ya? Ne yapacaktık yani? Arkadaşlar arabasını park etti diye he, e, biz kaldırımda yürüyemeyecektik. Üstümüze bina çökecekti falan yani. Saçma sapan durumlar. Maalesef bu konuda çok sinirliyim. Gerçekten iğrendim yani. Saçma sapan hareketler. İşte ya tamam deprem oldu. Hepimiz çok korktuk. Allah bir daha göstermesin. Çok korkunç. Yani bu en son Hatay depremini yaşayan insanları ben düşünemiyorum. Onlar da burada büyük ihtimalle o camdan atlayanların yüzde doksan dokuzu onlardan birileriydi yani. Çünkü bir daha yaşamak ister mi insan ya? Tabii Allah korusun. Ee, ekmek alacağım fırına, adam bir tane alacağına yirmi tane almış. Ya arkandakini de düşün. Sonrakini de düşün. Gitmiş Carrefour'da, o isim vermeyeceğim tamam. Belli başlı alışveriş merkezlerinde, belli başlı fırınlarda abi talan etmiş edilmiş. Tabii ki yapılacak ama ya arkandaki insanı da düşün. Yani on tane ekmek aldın, tamam getirdin koydun. Ya bir adam ekmek alamadı. Geldi sana saldırarak o ekmeği senden almak istedi. Ne yapacaksın? Ya biraz arkanı da düşünmemiz lazım. Yani bence e, bu deprem bana şunu anlattı. Abi herkes kendini düşünüyor. Kimse birbirini düşünmüyor. Kusura bakmayın. Yani çok üzüldüm lan. Yani harbiden çok üzüldüm. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Su alacağım, su yok. Benzinle kuyrukta, benzin kuyruğunda bir sürü insan benzin almaya çalışıyor. Ya bilmiyorum abi, yani deprem Tabii ki korkunç da yani böyle olmamalı ya. Hani böyle bu şekilde e, bu kadar yoğun olmamalı. Yaşanmışlık, yaşayışlık ya da daha doğrusu. Tam toparlayamadım. Kusura bakmayın çünkü gerçekten dün çok yükseldim. E, trafikte herkes gergin. Herkes birbirine yol veremiyor, vermiyor, etmiyor falan bilmem. Bir yere yetişmeye çalışıyorlar. Ya bir kaçış süreci. Geleceksin kardeşim. Sen yine geri geleceksin, evine geleceksin. Mecbur. İşine başlayacaksın, işine geleceksin. Mecbursun buna. Çok üzgünüm, çok üzgünüm. Keşke olmasa ama bu doğa, doğanın yaptığı bir şey bu deprem. Ya hiçbir insan bilerek depreme üzülmemezlik yapabilir mi? Mümkün değil. Canlar gitti. Orada burada bir sürü depremde insanlarımız gitti. Milyonlarca insan öldü bu depremde. Ama yani dün yaşananlar enteresandı yani. Ben çok üzüldüm. Onu paylaşmak istedim kısa bir anekdot olarak. Ee, onun dışında da bir şey değineceğim. Sabah çok merakımdan, yani malum bir site var biliyorsunuz, bu e, karavanlarla ilgili olan kısmına baktım. Abi bir günde fiyatlar bu kadar değişir mi ya? Ya bakın sizin yaptığınız ne biliyor musun? Bak bunu yapan arkadaşlara sesleniyorum. Çok ayıp. Yani dün yüz bin lira olan şey bugün yüz elli bin lira olamaz ya. Bir günde değişemez. Bu <clears throat> başka bir şey. Yani bu yaptığınız başka bir şey. Özellikle dedim ki ulan acaba dedim deprem olur da şey depremden sonra yani dün dün gece düşündüm bunu. Ulan acaba değiştir olur mu falan filan bir sürü şey geldi bana. Ben birkaç tane böyle takip ettiğim e, karavanlar vardı. Onlarla ilgili böyle tık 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 böyle şeyler geldi. Fiyat e, değişimiyle ilgili. Bir baktım geçmişine bakıyorum eksi olacağına artı. Ya yapmayın. Yani bu depremi burada kullanmayın arkadaşlar. Evet gerçekten mesela ben bir e, kamptayım. Ve gerçekten yıllardır yani orada iki yıldır oradayım ve, ve hiç yüzünü görmediğim insanları dün gördüm. Niye? Adam demek ki o karavanı Allah korusun böyle günler için almış koymuş ve geldi. Ne kadar güzel bir şey yani onun yaptığı bir şey. E şimdi sen bunu şey yapıyorsun ya fiyat arttırarak bunu depremi kullanıyorsun sen o zaman. Tabii o tiny house'ları falan saymıyorum. Büyük ihtimalle onlar da fiyat artar bugün yarın. Üzüldüm. Bak buna da çok üzüldüm. Yani bilmiyorum abi nereye gidiyoruz. Hiç iyiye gitmiyoruz. Onu söyleyeyim. Ama dün ben şunu gördüm. Herkes bencil. Kimse kusura bakmasın. Benim eşim, dostum tabii ki ben ben ailemi korumak zorundayım. Tabii ki herkes ailesini korumak zorunda ama ya bir sıra bekliyorsam arkamdakini düşünmek zorundayım. Ya bir ekmek kuyruğuna girdim diyelim. Arkamda bakıyorum yirmi kişi var. Ben kalkıp yirmi tane ekmek alırsam adalet mi bu? Arkamdakiler ne, ne yiyecek?
Biraz paylaşımcı olmamız gerekiyor. Yani bu, buradan bence ders çıkartmamız gerekiyor ya. Gerçekten. Yani ben ben çok üzüldüm. Bu çok üzüldüğümü de tekrarlıyorum sürekli, dikte ediyorum. Çünkü gerçekten iyi niyetli bir yayın yapmaya çalışıyorum. Bu, bu video yapmaya çalışıyorum. Ee, belki hepiniz gördünüz bunları, yaşadınız. Yani benzinliklerdeki kuyruklar, adam bir sigara alacağına yirmi tane alıyor. Ya yarın yok mu bunun? Sen gidiyorsun şimdi, İstanbul'dan kaçış vardı dün. Dün inanılmaz bir İstanbul'dan kaçış. Tamam, okullarda tatil çok güzel oldu. Tamam. Ama sen geri geleceksin ya. Geri geleceksin abi. Evin barkın İstanbul'da. İstanbul bir ticaret merkezi arkadaşlar. İstanbul bir yani farklı ya, İstanbul buranın Türkiye'nin ikinci başkenti gibi ya. Yani inanılmaz bir şey, şehir. Metropol. Buraya geri geleceğiz. Biz de. Yani ben şimdi karavan kampına gittim dün ama zaten gidecektim. Yani bugün mesela eve gittim. Evdeydim. Şimdi yine kampa gideceğim. Yani ben deprem oldu diye gitmedim. Ama tabii ki bunun için gidenler var mı? Var tabii ki. Ben saygı duyuyorum. Sonuna kadar saygı duyuyorum. Bunu yaşamış, yani depremi yaşayan insanların korkuyla ilgili yaşamış olan insanlara ben saygı duyuyorum. Yani bir Hatay depreminde neler yaşandığını hepimiz televizyonlarda izledik. Orada olmak, yani onu yaşamak, ben Allah korusun kimseye Allah bir daha göstermesin. Ki hiç kimse istemez. Ama ne olursunuz biraz bilinçli olalım, bilinçli tüketelim, bilinçli yaşayalım bence. Ya ulan sen kimsin diyen olabilir içinizde. Ben bir kardeşinizim. Ee, beni seversin sevmezsin ama ben doğruları söylemekle yükümlüyüm, mükellefim çünkü yaşadıklarımı anlatıyorum burada. Yaşadıklarımı paylaşıyorum sizlerle. Umarım kızmamışsınızdır. Umarım anlamış, anlaşılmışımdır. Ee, hepinizi çok seviyorum. Allah bir daha böyle şeyler göstermesin. Çok korktuk. Herkes korktu. Ee, ama e, dediğim gibi yani evet şu anda karavanları olan, karavanı olan insanları e, e, bu arada ona da dayanacağım. Ona da e, değineceğim. Şimdi benim bir motokaravanım var diyelim. Ben kalkıp da kalabalığın arasına motokaravanı koymam. Tamam mı? Benim motokaravanım varsa depremden de böyle çekindiysem, evimden çıkıp karavanıma geçtiysem ben uzak yerlere, yani çayıra bayıra böyle oraya giderim. Ya dün görüyorum yani gerçekten çok komik. Yani şu kapıyı açıp kapaması bile farklı adamın ya topluluk içinde. Çekiyor arabayı, o kadar kalabalık insan içine o karavanı çekti. Ulan dedim herhalde çay may ikram edecek falan bir şey yapacak. Geldi açtı arabayı böyle. Baktı, ah burada kalabilirim falan. Ya senin orada ne işin var abi? Sen motokaravan değil misin? Sen gitsene. Uzağa gitsene. Bırak oraya başkaları arabalarını park etsin.
Yani ben anlamıyorum. Ona da onu da anlamış değilim yani. Anladın mı? Yani her karavancıyı tenzih ediyorum sakın. Ama birkaç tanesini gördüm. Gözümle gördüğümü söylüyorum. Yani gitmiş parkın yanına koyuyor. Ya sen parkın yanına niye karavanı koyuyorsun? Gitsen uzağa. Motokaravanın var. Git yani çayıra git. Ne bileyim ya barajın bir tarafına git. Ne bileyim o dağa git, ormana git. Dragos'a git. Senin merkezdeki kampın şey parkın içinde toplanma yerin içinde karavanın ne işi var abi? Kimse kızmasın bana vallahi ya, ben söyleyeyim yani. Onları dün ben yaşadım, gördüm. O yüzden çok tepkiliyim. O yüzden çok gerginim. Yani ondan sonra diyorlar ki karavanlar çok park yeri teşkil ediyor. Evet ediyor. E, kusura bakma ettiniz. Dün ettiniz. Ne işi var karavanın toplanma merkezinin kenarındaki kaldırımda? Git abi. Motokaravanın var senin. Gideceksin. Camper'ın varsa gideceksin. Uzakta bir yere çekeceksin. Alacaksın aileni. Kuracaksın masanı. Anladın mı? Takılacaksın orada. Merkezde değil ama uzakta. Yani evden çık. Evinin yakınlarında bir park bul. Parkın köşesine çek karavanı. Kapılarını aç. Böyle saçlarını tara. Öyle bir şey yok. Yani evet. Ee, diyeceğim o. Umarım bir daha yaşamayız bu depremi. Yaşayacağız diyorlar da inşallah minimum seviyede yaşarız. Yaşandı bitti olur. Kendinize çok iyi bakın. Huzurlu, sağlıklı, sevdiklerimizle bir arada olduğumuz güzel günler yaşamamızı temenni ediyorum. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin. Görüşürüz.